Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bunun üzerine ayrı ayrı mucizeler, ayetler olarak üzerlerine tufan, çekirge, buğday güvesi, kurbağa ve kan musallat kıldık. Yine büyüklük tasladılar ve suçlu, günahkar bir kavim oldular. Araf suresinde Rabbimiz apaçık bir şekilde buyurmuştur kardeşler. Sizler de şimdi dinlediniz. Evet, kafirlerin başlarına gelen bu hastalıklar, virüsler, musibetler, çekirgeler, kum fırtınaları, Avustralya'da biliyorsunuz kum fırtınaları da oldu. Beyzbol topu büyüklüğünde dolular yağdı, arabaların camlarını mahvetti. Şimdi de çekirge sürüleri, yangınlar ve devam etmekte olan koronavirüsünü zaten gözlerinizle görmektesiniz kardeşler. Bunların hepsi bizlere ve kafirlere bir uyarıdır kardeşler. Evet, neden bizlere dedim? Çünkü bizler onları gerektiği şekilde uyarmıyoruz kardeşlerim. Onlar Hindistan'da Müslümanlara zulmederken, onlar Doğu Türkistan'da mazlumlara zulmederken bizler ancak sosyal medya hesaplarımızdan durumlar paylaşıyoruz. Bunlar yetmez kardeşlerim. Bizlerin bir olması lazım, diri olması lazım. Şimdi bizler ölüyüz kardeşler. Mazlumlara zulmedilirken bizler şu anda ölü kalmışız, sessiz kalmışız. Koronavirüsü Türkiye'ye de geldi bildiğiniz gibi. Evet kardeşler, Rabbim bizleri muhafaza buyursun, bizleri korusun. Elimizden gelenin en iyisini yapmıyoruz kardeşlerim. Elimizden geleni belki yapıyoruz ama en iyisini yapmıyoruz kardeşlerim. Bu çekirge sürülerinin bizlere de gelmeyeceği ne malum. Bu kum fırtınalarının, bu dolu yağmurlarının bizlere de gelmeyeceği ne malum kardeşlerim. Allah Teala bizleri uyarıyor. Musa Aleyhisselam'ın kavmini uyardığı gibi. Musa Aleyhisselam'ın kavmi helaka uğradılar. Allah Teala'ya yalvardılar. Musa Aleyhisselam'a geldiler. Ya Musa dediler. Rabbine dua et de bizden bu musibeti kaldırsın dediler. Biz sana inandık dediler. Ondan sonra Musa Aleyhisselam dua etti Rabbine Celle Şanuhu Celle Celaluhu. Allah Teala o musibetleri kaldırdı. Ondan sonra bu kavim musibetler kalkınca tekrar sapıttılar. Nil nehrinden kan akıyordu kardeşler. Resmen kan içiyorlardı. Musa Aleyhisselam'ın ümmeti oradan su içiyordu. Ama onlar içtiği zaman kafirler kan içiyorlardı ne hikmetse. Celle şanuhu Celle Celaluhu onları öyle azap etti. Susuz kalacaklardı. Musa Aleyhisselam'a geldiler tekrar. Ya Musa dediler. Biz tamam sana inandık. Bu sefer dediler yanlış yapmayacağız. Musa Aleyhisselam inandı onlara. Tekrar dua etti Allah Teala'ya. Bu sefer gene sapıttılar kardeşler. Allah Teala onlara çekirge sürüleri yollardı. Kurbağalar yolladı, onlara şey yaptı. Onlar gene Akıllanmadılar kardeşler. Şimdiki kafirlerin durumu da bunlara benziyor. Aman kardeşlerim, aman kardeşlerim. Bizler bunlardan uzağız, düşüncelerinden uzağız ama bunların yaptığı zulümlere he diyoruz, evet diyoruz, güzel diyoruz neredeyse. Bir manada onu demeye getiriyoruz kardeşler. Sessiz kalmamız bir manada evet yapmaya devam edin demektir. Müslümanlar birleşmiyor kardeşlerim. Böyle olmaması lazım. Allah muhafaza, yoksa azap bizlere de çatar kardeşler. Rabbim bizleri muhafaza buyursun. Virüs kapımıza dayandı. Bizlerin bir olması lazım. Bizlerin diri olması lazım. Ölüyüz dediğim gibi kardeşler. Ölüyüz bizlerin. Şu dünyada harekete geçip zulme uğrayanlara karşı diri olmamız lazım. Kardeşler paylaşın bu videoları, başkaları da istifade etsinler. Görsünler, kendilerinin de suçu olduklarını bilsinler. Allah rızası için bunu yapın kardeşler. Başka bir şey istemiyoruz sizden, maddi bir menfaatimiz, beklentimiz yok. Kanalımız para kazanmıyor şu anda biliyorsunuz. Zaten bu niyette bir düşüncelerimiz mevcut değildir kardeşlerim. Allah rızası için bunları beğenin, yorum yapın ki başkalarının da görmesine vesile olun. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir kardeşler. En azından bunu yapalım. İnsanları uyandıralım. Allah razı olsun. Allah rızası için Fatiha ve salavat.